Kız ne oldu, gitti mi bunlar? Bilmiyorum. Bak Cevriye, bu böyle olmaz. Hadi açalım kapıyı. Sultan ablaya söyleyelim. Senin kızın Zeynep diyelim. Muzaffer, Muzaffer ya. Ya yengeme yemin verdim. Yapma gözünü seveyim ya. Cevriye böyle şeyin yemini falan olmaz. Suç bu suç. Söylememiz lazım. Hadi olmaz, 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 olmaz. Yengemi öldüreceksin mi sen Muzaffer? Hadi, hadi, hayır, hayır. Lütfen. Hadi Muzaffer. Ya bilmiyorsun. Ben anlatırım sana her şeyi. Kadın nasıl ağlıyordu sen biliyor musun? Olmaz öyle şey. Ölür vallahi billahi. Ölür kadın.
Anam, Shining'e bağlamış teyzem ya.
Abla ne yapıyorsun?
Teyze ne yapıyorsun?
Bırakın beni! Bırakın bunları, geberteceğim ben, gebert. Çıksanıza lan! Çıksanıza! Çıkın lan! Nerede bunlar ha? Neredesiniz?
Teyze yapma! Teyze! Allah'ım ne yapıyorsun
Neredesiniz lan?
Teyze delirdin mi sen ya?
Bırak!
Elin kanıyor, elin!
Bırak diyorum sana be!
Teyze!
Bırak! Bırak! Bırak!
Sultan abla ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Keseceksin mi bizi? Allah'ım Sultan abla bizi kıtır kıtır kesecek.
Teyze yapma!
Polis çağıralım. Polis, polis. Hemen arka kapıdan kaçın. Hadi kaçın, kaçın çabuk. Hadi hadi beraber çıkalım hadi. Cevriye, Cevriye ben oyalayacağım onu. Hadi kaçın dedim size, kaçın. Ya. Yürü kalk. Hadi çabuk, çabuk.
Yürü, yürü Allah'ın cezası tırra yürü kaç. Yürü.
Teyze ne yapıyorsun sen ya? Yapma kurban olayım ya. Sultan teyze, Sultan teyze ne olur dur bak. Hepimizi çok üzüyorsun.
Vicdansızlar!
Teyze yapma.
Reziller! Açın lan!
Sultan abla, Sultan abla. Yalvarırım sakin ol ne olursun. Gözünün yağını yiyeyim sakin ol. Elini ayağını öpeyim sakin ol ne olursun.
Neredeler ulan? Çıkın lan buradan! Neredesiniz Hanife? Hanife!
Sultan abla, Sultan ablayı ben yemin ederim ki bilmiyorum ben nerede olduklarını. Vallahi billahi bilmiyorum.
Hanife! Nerede?
Teyze. Arka kapıdan kaçmışlar ya.
Efsun bana bunu niye yapıyorlar? Niye yapıyorlar bana bunu?
Ölürüm sana kurban olduğum. Tamam artık düşünme sen bunu. Gel şu elini bir doktora gösterelim hadi.
Hayır. Hayır istemiyorum. İstemiyorum.